Erzurum Hobi Kümes'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yine kafes yapım videolarıyla sizlerle birlikteyim. Zaten bildiğiniz gibi kafesleri yapmaya başlamıştık. Kafeslerden bazıları şu an yani bitti. İki tanesini tamamen böyle bitirdik. Şuradaki civcivlerimizi buraya aldık. Şöyle göstereyim sizlere de. Yeni yerlerine alışmaya zaten başladılar. 10 dakika önce zaten aldık. Bayağı da alıştılar zaten yeni yerlerine. Şöyle. Bunu da onlar için yaptık. Yani zaten vardı diğer kümeste. İzleyen arkadaşlarımız bilir. Onlar üzerine çıksınlar diye yapmıştık. Sizler de yapabilirsiniz. Yani ayak sorunu falan olmaz tavuklarımız. Yani civcivlerimiz biraz daha büyüdüğünde. Şuradaki civcivlerimize de bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi gurk tavuğumuzun civcivlerini de buraya aldık. Yani şöyle. Bu civcivler zaten 20 günlük oldu. Olmuştu zaten. Şöyle. Şunları da yaptık, şu gördüğünüz gibi şunları. Çünkü civcivler aralarından çıkar şu büyüklerin. Şu gösterdiğim büyüklerin arasından çıkacağı için şu küçükleri yaptık. Daha sağlam, daha civcivler falan çıkamasın diye. Şöyle diğer kümeslerimize de bakalım. Arkadaşlar şunu da yaptık. Bildiğiniz gibi yeni çıkarmış civcivlerin gurk tavuğumuz vardı. Yani 2-3 gün oldu onların civcivleri çıkalı. Yani onlar da bir haftalık oldu mu onu da buraya alacağız. Onu da hazırladık kafesini. Şöyle yine bu bal çitleri, bal şeklinde olan çitleri, bal peteği çitlerini çektik. Şöyle. Arkadaşlar şunlar zaten tavuk sığmayacağı için buralardan. Buralara çekmeye gerek yok. Şöyle. Zaten içine de bir de bakalım. Şöyle kapağını şöyle açıyoruz. Ama şöyle de açabiliriz isterseniz de. Şöyle. Şöyle de olabilir. Ama şu anlık böyle yaptık. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. İşte buraya 4 tavuk bir horoz koymayı düşünüyoruz zaten. Yüksekliği 1.20 arkadaşlar. Şuradan şuraya 1.30. Zaten şuradan da şuraya 1.50, yani 1.50 olmazsa tam 1.45 falan. Buradan da çıkalım. Buranın kapısını da kapatalım.
Şu ortalarına da bir tane şöyle bir 5-10 çaktık daha sağlam olsun diye. Zaten bunları sabitledik. Bu zaten kapı olduğu için sabitlemedik burayı. Bunlar da aynı şekilde kapı olduğu için sabitlenmedik. Şunu zaten sabitledik. Ortalarda 5'e 10'lar. Şöyle. Bunlar da 5'e 10'lar. Arkadaşlar diğer kümes yapım videomu izlediyseniz şundan şu kadar tahtayı ilk önce zaten koymuştuk buraya. Ama burayı da zaten dediğim gibi bunda fiyat maliyet yani ne kadar mal olduğunu anlatamadım. Bizde olduğu için malzemeler. Ama şuradan şurayı zaten şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 orada da vardı iki tane. 18, 19, 20. Yani 20 tane boy uzunlukları 1.30 şeklinde tahtalar aldık. Bunlar 50 TL oldu. Şu gördüğünüz demirler de şunların hepsi şöyle buraları kapattık. Şuralar da dahil. Şöyle. Bunlar da 100 TL oldu bize. Zaten ucuz oldu yani güzel oldu hem de. Şimdi arkadaşlar buralarda böyle biraz uzun tuttuk. Fark etmişsinizdir videoda. Şöyle bazıları uzun. Şuralar kısa, şuralar uzun, uzun. Şöyle. Şuralar da uzun. Çünkü arkadaşlar yemlerini buraya koymayı düşünüyoruz tavuklarımızın. Yani şuraya koyacağız. Zaten çitten de uzun, çitin genişliği bu kadar olduğu için hem tavuklarımız dışarı çıkamayacak hem de oradan zaten gagalarımızı atıp dışarıdan yem yer. Bunlar civcivler olduğu için zaten bunlar içeride duruyorlar şu an. Tavuklarımızı da buraya alacağız yavaştan. Zaten o kümesi boşaltmaya başladık yavaş yavaş. Şuraya koyacağız o tavuklarımızı da. Şurayı da zaten kapatacağız aynı şekilde. Zaten şurayı kapatmaya başladık. Şöyle kapısı falan. Tamamen şöyle açılıyor zaten. Şöyle de açabiliriz. Arkadaşlar dediğim gibi 150 TL tuttu. Şuraları sabitledik. Bildiğiniz gibi bu kafesler biraz daha büyük. 2 metre buradan buraya. Şuradan hemen şuraya kadar 2 metre. Uzunluğu da yani buradan buraya da 1 metre 50 santim. Yani 150 metre santim. Kafesimizin burada üstünü kapatacağız. Zaten tahtalarla üstünü kapatacağız. İkinci katını da yapacağız.
Buralarda zaten aynen olacak. Buraya arkadaşlar, burası 3 kafes de yapabiliriz. Yani belli olmaz, 4 kafes de olur ama burası zaten 2 kafes. Dediğim gibi buralarda zaten bu işler bittikten sonra buraya da kafes yapmayı planlıyoruz ve şuraya. Daha güzel tavuk cinsleri besleyeceğiz arkadaşlar. Daha güzel olacak yani kümesimiz. Hayvanlarımız da rahat olacak. Şöyle bir daha bakalım kümesimize. Evet. Sizler de arkadaşlar zaten kümesinize yapabilirsiniz. Bunlar, bu tarz şeyler. Yani ortaya bırak, yani o tam cins tavukları ortaya bırakamazsınız. Birbirlerini, yani horozlar falan kavga eder, birbirlerine eşleşirler falan. Olmaz yani. Ondan dolayı böyle kafesler tercih ettik biz. Evet arkadaşlar, biraz daha civcivlerimize bakalım. Arkadaşlar sizler de hayvanlarınıza maşallah demeyi unutmayın. Sizlerin destekleri de çok önemli. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar galiba şimdiden dövüşmeye başlamışlar, yani ne yapmaya çalıştı anlamadım. Bak. Bu da kameraya geldi arkadaşlar. <laughs> Şöyle. Suluk zaten bilen arkadaşlarımız varsa kuş suluğu. Ama elimizde olduğu için onu kullandık. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de gidip bildiğiniz gibi gurk tavuğumuz civcivlerini çıkardı. 2 gün oldu. Onlara da bakalım. Sonra videoyu sizlerle birlikte sonlandıralım. Şöyle kümesimizin hepsine bir daha bakalım. 4 kafes oldu şurası, şurası 2 kafes, üstte 2 kafes. Şu an üstü 3 kafes de olabilir, 4 kafeste tam kararı vermedik. Şöyle göstereyim sizlere. Dediğim gibi maliyeti 150 TL tuttu. Ama şunları saymadım, 5-10'ları falan. Bunları, şu tahtaları falan. Zaten videoyu izlerseniz tamamen görürsünüz. Nasıl yaptığımı, nasıl gösterdiğimi. Evet arkadaşlar, şimdi gidip gurk tavuğumuz civcivleri dediğim gibi çıkarmıştı. 2 gün olmuştu. Onlara bakıp videoyu sonlandıralım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, kümesimize yani neredeyse geldik. Köpeğimizi de göstereyim dedim sizlere. Köpeğimiz de zaten burada dolaşıyor. Burada bağlı şimdilik. Tavuklarımız da buradalar. Şöyle.
Arkadaşlar tavuk sayımızı azalttık. Zaten azalttık yani öyle gerektirdi. Şöyle yumurtlamış tavuklarımıza. Arkadaşlar bu şeyimize bakalım. Şöyle kasasını aldık zaten. Civcivlere daha rahat bir şekilde baksın diye. Şöyle. Civcivlerine de yani altına almış şu an. Bakalım bir tane. Bak elime kalkıyor, saldırıyor şu an. Şöyle bakalım civcivlerine. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Evet gözüküyor. Evet. Şöyle biraz. Arkadaşlar 13 yumurtadan 11 tane civciv çıkardı. Maşallah demeyi unutmayın sizler de tavuğumuza. Şöyle. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı yani daha abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, bay bay.